Vacip ve nafile kurban aynı hissede toplanılabilir mi? Kıymetli kardeşlerim, küçükbaş hayvanlar malumunuz olduğu üzere sadece bir kişi adına kesilebiliyor. İki kişi ortak olamaz. Büyükbaş hayvanlarda ise 7 kişiye kadar ortak olma durumu vardır. Peki bu ortakların niyeti ne olmalıdır? Bu ortakların niyeti, ortak noktaları kurbet, yani ibadet, Allah rızası için bu kurbanı kesiyor olmaları şeklindedir. Dolayısıyla yeter ki kurbet niyeti olsun, ibadet niyeti olsun ama farklı farklı ibadetler olsun, bu zarar vermeyecektir. Yani ortaklardan birisi vacip kurban için o hisseye girecek olursa, diğer bir hissedar ise nafile bir kurban, yani sevabını annesine babasına bağışlamak üzere kestiği bir kurban niyetiyle girecek olsa, bir başkası akika niyetiyle oraya girecek olursa, bunların tamamı Allah rızası için ibadet kastıyla buraya girdiklerinden dolayı bir sakıncası yoktur. Kitaplarımız bu durumu velev ihtelefet cihatuha diye ifade ederler. Yani kurbet niyeti olduktan sonra o kurbet cihetleri farklı olsa bile bu zarar vermez. Yeter ki hepsi ibadet kastını barındırsın. Ama birisi oraya et niyetiyle girecek olursa o hepsinin kurbanını ifsad eder. Yani hissedarlardan 6'sı ibadet kastıyla girmiş ama birisi ibadet kastı yok. Ucuz bir hayvan buldum, bunun 7'de birine ortak olayım, çıkan eti de alırım diye sadece et kastı barındıracak olursa bu tabii ki diğer hissedarların kurbanını da ifsad eder. Ama dediğimiz gibi ibadet kastı olduktan sonra akika, nafile vesaire gibi niyetlerle dahil olmakta diğer hissedarların vacip kurbanına zarar vermez.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.